Şu an herhangi bir işte çalışıyor musun? Hayır. Şu an son sene öğrenciyim. Tercüm tercümanlık okuyorum son dönem. YouTube işi yapmak istiyorum. <laughs> Bakalım olacak mı? Ee, çünkü hakikaten mesela bu arada bülten bülteni kaç kişi okuyor gerçekten baştan sona bilmiyorum. Yani tıkları falan görüyorum hani e, bültenden abone olan arkadaşların falan görebiliyorum kaç kişi tıklıyor ama e, baştan aşağı kimler okuyor bilmiyorum bülteni. Şimdi dostlar bakın göstereceğim. Burada aşağı yukarı elli tane falan haber var. Yani elli tane haberi şöyle kısa bir iki, birkaç cümleyle falan yazmışım. Ama ben bu elli haberi buraya çıkarabilmek için e, toplam her hafta bin tane falan haber başlığı okuyorum. O bin haber başlığının arasından böyle elli tane kendi <laughs> seçtiğim e, haberleri buraya koyuyorum. Hakikaten bazen böyle ya ben tabii bunu günlük olarak her sabah kalktığımda kahvaltıdan sonra çayımı alıyorum. Kitabı okurken, kitabı okuduktan sonra bir de kitap okuyorum. Ondan sonra e, haber başlıklarına tek tek bakıyorum ama hakikaten uzun vadede böyle büyük bir uğraş var içerisinde. Ne, niye anlatıyordum bunu? Ha. E, yani devam etmek istiyorum bütün bunları ama şu an bir özellikle bir işte çalışmıyorum. Okul falan online olduğu için de rahatım. Bir işe girersem bütün bunların ne kadarını hangi ölçekte devam ettirebileceğim emin değilim. Bilmiyorum, bakalım. Ben okuyorum. Arasıma ekledim. Her yeni post olunca okurum. Ee, ya tabii şöyle bir şey var. Hani ben sırf ben emek veriyorum diye orada güzel bir yazı yazmıyorsam e, yani, yani sırf ben emek veriyorum diye okuyacaksınız diye bir şey yok. Ayrı hikaye. Ha, geri bildirimler her zaman açım. Hani daha iyi yapmaya çalışıyorum. Elimden gelince eğlenceli yapmaya çalışıyorum. Ama bakalım. Ee, ben bir hafta bülten gerçekten güzel. Özenle ve sabırla süzüldüğü belli zaten. Ee, teşekkür ederim Haluk. Ya açıkçası şey, bültene şöyle başlamak istiyordum. Ben ilk bülten fikri ilk çıktığında direkt haberler olarak yoktu da ben böyle hafta içerisinde ne yapıyorsam size anlatacaktım. İşte ne bileyim, e, bu hafta şu, şu kitapları okudum, e, şeyler izledim, işte şöyle fikirler geldi aklıma falan filan. Bu şekilde bir paylaşım yapacaktım. Sonra dedim ki yani bizim izleyicilerimizin büyük çoğunluğu teknolojiyle ilgileniyor. Ben de teknolojiyi seviyorum ki zaten teknoloji hakkında, Linux hakkında içerikler üretiyorum. E, madem öyle içerisine bir de bülten adını da verdiğimiz için bir de teknoloji haberlerini de dahil edelim diye düşündüm ki ben bu arada bu haberleri okurken şey diye okumuyorum. Of ya yine haber okuyacağım falan filan diye okumuyorum. Ben de o haberleri e, ilgimi çektiği için, merak ettiğim için okuyorum. Ama tabii okumak başka, bunları kaydedip daha sonrasında yazıya dökmek başka. Ee, böyle bir şey geldi aklıma. Daha sonrasında teknoloji haberlerini, Linux haberlerini de dahil ettik içerisine. <clears throat>